Bitcoin Bilir'den merhabalar. Ape coin gündemi ele geçirmiş durumda. Bütün borsalar listelemek için birbiriyle yarıştı. Hepsinde listelendi ve yeni listeleme haberleri gelmeye devam ediyor. Aynı zamanda kaldıraçlı işlemlere de açtılar ve long ve short yani kaldıraçlı olarak işlem yapabilme şansımız var. Ben bu konuyu size çok kısa şekilde özetleyerek anlatacağım. Binance kaldıraçlı işlemler futures kullanarak yapacağız. Bu hemen Binance borsasına giriş yaptığınızda sağ alttaki bölümde futures kısmına girebiliyorsunuz. Bu bölümü görebilmek için borsa hesabınızın İngilizce olarak kullanmanız gerekiyor. Bunu unutmayın.
İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Kaldıraçlı işlemlerde pozisyon açabilmek, long ve short işlem yapabilmek için buraya USDT atmamız gerekiyor. Bakın şurada 512 dolar kadar bir USDT bakiyemiz de bulunuyor. Bu bölüme girdiğinizde karşınıza buy ve sell butonları çıkıyor. Bir şeyin yükseleceğini düşünüyorsanız, fiyatın artacağını düşünüyorsanız buy yani long yaparsınız. Düşeceğini düşünüyorsanız da short yaparsınız. Satarsınız yani. Bunu paranızla iki şekilde de yapabiliyorsunuz. Spot'taki gibi yani normal piyasadaki gibi elinizde ape coin olmasına gerek yok. Burada USDT ile ister alabilirsiniz, isterseniz de satış tarafında işlem açabilirsiniz. Paranızla satabilirsiniz yani onu. Hemen şuradaki izole ve çapraz seçeneklerinde hangisinde işlem yapacağımızı veya ikisinin de arasındaki ne farklar olduğunu detaylandırarak anlatmaya geçiyorum. Öncelikle izole ile başlıyoruz. Isolated'ı onayladığımızda şuradaki kaldıraç oranımızın da 20'de kalması bizim için yeterli. Ama bunun riskinin fazla olduğunu unutmayın. O yüzden kaldıracı daha da aşağı çekerek işlem yapabilirsiniz. Ben 20'de kalmasını istiyorum şu an için. Burada şu an şu funding, şu kısma da dikkat etmeniz gerekiyor. İşlem açmadan önce sizin için artı bir özellik taşıyor. Şu an eksi 0,75. Bu fonlama oranı olarak Binance'ın belirlediği en yüksek fonlama oranı ve sınıra dayanmış durumda. Yani ape coin üzerinde inanılmaz derecede short işlem var. Herkes short'ta diyebiliriz. Yani piyasanın büyük çoğunluğu short'u düşünüyor ve bu coin'in düşeceğini düşünüyor. AVAX'a baktığımızda mesela bunun normal şartlarda 0,01 olduğunu görebiliyoruz. Ama ape için aynı durum geçerli değil. Piyasada yeni bir coin olduğu ve fiyatının fazla yüksek olduğu düşünüldüğü için bunda herkesin genel düşüncesi düşeceği yönünde. Ve bu oran genellikle normale dönmeden de fiyatı normalleşmiyor ya da stabilleşmiyor. Hep hareketli kalıyor. Bu süreçte de kaldıraçlı işlemlerden çok rahat para kazanılabilir. Ama burada fonlama oranının ekside olması ve düşüş düşüncesi bunun Fonlama oranlarından yola çıkarak artabileceğini, bu coin'in yükselebileceğini düşünüyorum ben. Çünkü inanılmaz şekilde herkes short açmış zaten. Bu işlemler kapandıkça bile coin'in fiyatı ister istemez yükselecektir. Bu zaten spot taraftaki fiyat farkını da ortaya koyuyor. Bakın burada 14.84'lerde, burada 17.76'larda, arada yaklaşık 8-10 centlik bir fark oluşuyor bu etkiden dolayı. Şimdi ape coin üzerinde kaldıraçlı işlemlerde bir long işlemi açmayı deniyoruz. Ben hızlı olması açısından market emrini deneyeceğim. Siz limit emrini deneyebilirsiniz. Arada komisyon farkları var. Limit emri vermek için fiyat girmeniz gerekiyor ve aynı zamanda o fiyata gelmesini beklemeniz gerekiyor. Market emri yaparsanız hemen şu an bulunduğu yerden açabiliriz. Ben paramın %25 ile açacağım. Onu da şuradaki çubuğu ayarlayarak yapabiliyorsunuz. Paranızın %25'inden fazlasıyla kaldıraçlı işlem açmak her zaman risklidir. Mesela şu an fiyatı görüyorum solda, 170 adet ape ile işleme girmek için buy butonuna basacağım. Buy butonuna bastığımda bana maliyeti 125 dolar seviyelerinde. Ben bunu normal spot işlemde, yani gidip paramla almaya çalışsam yaklaşık 2500 dolar gibi para ödemem gerekiyordu. Şu an bunu 20 kaldıraçta sadece 125 dolar vererek işlem açıyorum. Ama unutmayın, ana param bu kadar oluyor izole marjinde. Yani bu 125 dolarlık bir zarara gittiğimde bütün param gidecek. Hemen buy butonuna basarak işlemi açıyorum. Ve açar açmaz geldiğimiz kar oranını görüyorsunuz. Hemen hızlı şekilde kâra geçmeye başladık. Sağ altta bizim için en önemli şey burada likidasyon seviyemiz. Bakın 13.86 yazıyor. Bu coin 13.86'ya düştüğünde bizim paramızın tamamı gider. Bu paramızın tamamı dediğim şu az önce verdiğimiz 127 dolarımız gider. Cüzdanımızdaki geri kalan şu bakiyemize bir şey olmaz. İzole marjinde bu şekilde işlem yapıyoruz. Eğer bu parayı bunu daha likidasyonunu uzaklaştırmak için ya da hocam bu çok yakın bunu nasıl yapacağız derseniz de bakın buraya artı buton konmuş. Bu artı butona bastığınızda buraya bütün paranızı ekleyebilirsiniz. Futures cüzdanınızdaki paranızı eklemeniz gerekiyor. Maksimuma bastığınızda bakın burada 392 dolarım var. Basıyorum, ekliyorum içerisine ve likidasyon seviyem 11.5'lara kadar düştü. Görmüş olduğunuz gibi. Hocam peki buradan geri para çıkartabilir miyiz? Evet, şu artıya basarsınız ve buradan add yerine remove yaparsınız. Remove'a basarsınız ve buradan tekrar koydunuz. Diyelim ki 300 dolar çıkartacaksınız. 300 dolarınızı tekrar çıkartabilirsiniz. Bakın likidasyon seviyem 13.31, bu tehlikeli bir işlem oluyor. O yüzden pozisyonunuzun %25'inden büyüğünü bile, paranızın %25'inden büyüğünü bile açmamanız gerekiyor. Şu an iyi bir kar sağladık paramıza göre. 120 dolarlık açtığımız işlem Yaklaşık 10-15 dolar karlara kadar gördük. Kapatma şansımız oldu. Ama ben <laughs> videoda olduğum için tabii ki kapatamadım. Size anlatmaya devam ediyorum çünkü. Kapatmak için de şu aşağıdaki Close Position butonunu kullanıyorsunuz. Close Position'a bastığınızda market emrinde kalırsanız eğer, burası %100 seçili zaten. Direkt confirm'e basarsanız buradan kapatır. Burada da sağ altta kar oranımız yazıyor. Şuradan limit emri verirseniz, hocam ben bu 15 dolara gelmeden kapatmam derseniz de, mesela açtığımız pozisyona göre konuşuyorum. 15 doların ben 88 dolar kar ediyorum. Burada limit emri vererek bekleyebilirsiniz. Şu an buradaki güncel fiyatı 14.47 bizim girişimiz. 14.48'de şu an piyasadaki fiyat. Bunu dediğim gibi hızlı şekilde kapatmak için marketi kullanabilirsiniz. Ama şu sağ alttaki zarar kar durumunuza da her zaman dikkat edin. Burada izole marjinde olmanın avantajı size sadece açtığınız pozisyondaki paranızı verdiğiniz kadar kaybetme riski taşıyor. Şu cüzdandaki geri kalan paranızı koruyor. Kaybolmuyor kesinlikle likit olsanız da. Buradan da kendiniz buradan ilave yapabilirsiniz. Ama şu çubuğu pozisyon açarken sonuna kadar çektirirseniz tüm paranızın gitmesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok hızlı hareket edebiliyor. Şu an bu pozisyonu kâra geçmesini biraz bekleyip sizinle birlikte kapatmayı deneyeceğim. Evet, her coin'de bu kadar kolay olmaz ama hareketli bir piyasada olduğumuz için ve ape çok popüler olduğu için birkaç dakika içerisinde iyi bir kar yakaladığımızı düşünüyorum ve şuradaki sağ altta Close Position butonuna basarak bu pozisyonu kapatmaya çalışacağım. Dediğim gibi market emrinden hemen kolayca kapatacağım ve yaklaşık 20 dolar 15 dolar civarında bir kar görünüyor şu an için. Sell yapıyorum ve pozisyonum kapandı. Şuradaki defter kağıt butonuna bastığınızda Order History'ye girdiğinizde buradan APE'nin içerisine girerek ne kadar kar ettiğinizi görebilirsiniz. Bakın 17.76 bir karımız olmuş. Realized PNL bu şekilde. Bu konuda sorularınız olursa mutlaka yazın. İzole marjinde long işlem açmak ve kapatmak bu şekildeydi. Şimdi de çapraz marjinde satma işlemi, short işlemi yapmayı deneyelim. Az önce long pozisyonumuzu karla kapattık. Hemen şuradan sağ üstten sell butonuna geçiyoruz ve yine marketten ama bu sefer çaprazdayız. İzolede değiliz, çaprazdayız. Ne fark olduğunu aynı zamanda bu konunun içerisinde anlatacağım. Yine paramın %25'i kadarıyla sell short yaparak bakın 134 dolar gibi maliyet ödeyerek burada karşımıza farklı bir ekran çıkıyor. Burada market 14.50 civarında geziniyor şu an. Piyasadan açacağım için burada bana açacağım yeri anlık olarak gösteriyor. Limit emri vermediğim için. Likidasyon seviyem 17.3'müş. Short işlem olduğu için 17.3'e yükselirse benim paramın tamamı gidecek. Buradan sell short diyerek bu işlemi açılış emrini veriyorum ve anında açılıyor. Bakın bu sefer de short'tayız. Short'un bize faydası ya da zararı nedir? Onu da hemen söylüyorum.
Paranız burada kripto para düşerse, değer kaybederse siz kar ediyorsunuz. Ve aynı zamanda çaprazda olmamızın faydası ya da zararı nedir derseniz de çaprazda olursanız bu sefer şuradaki bütün paranızla işlemdesiniz. Buradaki bütün paranız bakın likidasyon seviyenizi ona göre ayarlar ve kâra geçtikçe burası da değişir. Şu sağ üst de değişebilir. Buna tamamıyla siz karar veriyorsunuz. Burada close position dediğinizde yine aynı şekilde market emri, limit emri kapatırken karınızı, zararınızı belirleyerek kapatabilirsiniz. Burada likidasyon seviyenizi değiştirmek için tek yapmanız gereken sisteme yeni para eklemek. Yani bu cüzdanınıza yeni para eklemeniz gerekiyor. Şu an futures tarafındaki bütün USDT'nizi görüyor ve ona göre sağ alttaki likidasyon seviyenizi ayarlıyor. Burada piyasa düşmediği sürece siz kâra geçemezsiniz. Bu coin'in yani Ape coin'in düşüş yaşaması gerekiyor. O yüzden de bunun düşmesini bekleyip yine kârla kapatmayı bekleyeceğim. Bir süre sizinle birlikte kapatacağım bu pozisyonu. Evet, birkaç dakika bekledikten sonra short pozisyonumuzun da yeşil olarak yandığını ve kâra geçtiğini görebiliyoruz. Bu pozisyonu da sizlerle birlikte kapatmak için şuradaki close position butonuna bastığınızda karşınıza yine market ve limit emri seçenekleri çıkıyor. Artık hangisini isterseniz kapatabilirsiniz. Şu alttan onaylayarak direkt pozisyonunuzu kapatabiliyorsunuz. Evet, birkaç dolar gibi bir karımız oldu. Bunu da hızlı olsun diye daha az kar ettik. Hemen sonrasında da çıktı. Yine şuradaki history bölümüne giderek buradan order history'ye girerek şuradan da son pozisyonumuzun içine girerek evet 2 küsür dolar kar ettiğimizi görebiliyoruz. Siz daha geniş bantta bekleme zamanınız olursa daha iyi karlar edebilirsiniz. Bu konu hakkında mutlaka sorularınızı yorum olarak yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.